Kata jungle ne lan?
Ben daha yeni
Bugün 2 ay aradan sonra Garen oynuyorum. Hop şu minyonu alayım bak. Teşekkür ederim. 2 ay aradan sonra Garen oynuyorum ve karşımda Jax var. Jax güçlü. Jax'a karşı nasıl oynayacağımı unuttum. Çünkü Garen oynamıyorum. Kendi TR hesabımdayım. Yanımda Aptal Doğan var. Konuş Aptal Doğan.
Ağzına vurun ya.
<laughs> Bu Jax böyle miydi ya? Attım yemedi demeyince. En azından pasifim var. Canımızı da olacak bak. Ama kliklerim nasıl?
Bu arada
Jax'a düz vuruş. Jax'a düz vuruşla döveceğiz arkadaşlar. Yani ben şu an taktiği buldum. Jax'a düz vuruşla döveceğiz. Sen çıkardın mı?
Yok yok.
Tamam, Jax toteme gitti abi. Toteme gittiği için şuraya şöyle bir ward atıldı söyleyelim.
EQ flash atamadım biliyor musun?
Yani gayet normal.
Ne bileyim atarım diye bekliyordum. Atamadım, beceremedim.
Bu kule range'ine girmeden. Bak şu an buna karşı oynarız. Tamam, bu öldü.
Merhabalar.
Aa. Öldüm ben ya.
Ne? Ata geldi.
Kata geldi. Aha. Yok oynama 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 oyun. Dolu orası, dolu dolu dolu.
Dur.
Aa, Jax 2 kill aldı ama.
Üçüncüyü aldırayım mı?
Hayır yapma, cidden yapma, git. Şaka yapıyorsun. O üçü görürsen ben burada öldürürüm.
Benim amacı da yok ya.
İyi kestin en azından birini de. Çok kötü oldu ya.
Çok toparlar. Geldi seninki. Öldüm. Kestiniz ya onu. Kestiniz mi? Anam. Öldü bir de bana. Oh sana da W'si var. W olmasa kolay bu arada.
Ay, Q yanlış adama attım. Minyonu attım sonra.
Ay.
Adaletim geldi bu. Dalarsa keserim yani. Ha, ama kata. Ben de öldüm ya. Yok yok ölmedim. 3-0 ne beyler? Adam 3-0 oldu.
Kata bana dedi ki ben bununla takas yapıyorum. Çok iyi. Kata sana mı gelecek acaba?
Lan.
Olabilir aslında ama şu duruyor. Abi keşke zed banlamasalardı ya. Uf, şu anda bayağı öndeyiz zed banlamasalar.
Ölmeyin, kaçın. O Swain kostüm ne lan öyle?
Güzel oldu.
Ha. Renk paketi almış.
Öldü.
Bari benimki renk paketsiz ya.
Hmm.
Ben Jax'ı kesiyorum. Her şekilde.
Güzel.
Ama şu itemi çok sinir etti. Çok can yeniliyor. Tamam, Jax base atsın bir bakayım.
Kata buraya geliyor. Kata. Aa, sana geliyor, sana geliyor, kaç. Sana buraya.
Gelsen onu da keserim ki.
Ha doğru, canı fullmüş.
Bu oyunu çeviririz ya. Oy, Lars falan mısın sen? O W iyi, fena bir W'ydu.
Güzeldi de işte. Başaramadık abi. Ah, neyi başaramadım amına. Ya ne yapıyorsun ya?
Oha! Helal. Aga diyorum yeneceğiz bu maçı. Ölmeyin. Garen çok güçlü. Kulelere vurdu demeye bak, şuna bak.
Bir de çerez yiyorlardı en başta. Aldın mı çerezi?
Dur hatta bir kule plate ne lan? İki plate aldım.
Mis.
Bak şimdi bak sana bir sihirbazlık yapacağım ya.
Yap.
Biliyor musun?
Ha, oradan buraya geçeceğim. Tamam, farmı sal.
Gidiyor. Babacım gidiyor. Lars geldi acaba bana.
<laughs> Hatta ya bu kuleyi de açak lan. Çok OP oldu şu an.
Adamlar midden geliyor ama.
Bak beni fark ettiler.
Tamamdır, geliyorum ben de. Şunu alalım hemen base atalım.
Aynen. Ve lane'i ittirelim, kimse gelmiyor.
Nasıl gelmiyor lan?
Ha, Jax gelmiş.
Geliyor.
Tamam gel. Base. Kata da geldi.
Tamam. Base atalım sonra mid'e bir yürüyelim ya. Şunu çekelim çekelim.
Aynen. Karşının farmı yok lan.
Kataya falan giresim vardı ama ben direkt kanı susamış oluyorum ya. Çıldırdım artık. Ya. Şey gibi şeyler yapmaya çalışıyor.
Hortum atsana şuna.
Yok kanka bu katıyor. Kestik oğlum işte hepsini. Bu maç win ya, win win.
Yendik. 3'te 3 atarsam yeneriz. Yani 3'te 3'te attım.
Aldık oğlum bu maçı ya. Üf. Gel açalım şunu.
Bunu açıp.
Sonra tam siz bunu önce ben bota gidiyorum.
Bak herkes gücümü gördü.
Ha, ben orospu evladıyım zaten.
Bota gelme diyorlar. Ekko ne yapıyorsun kanka? Tamam, Ekko'yu saldım ben. Bota geliyorum. Doğan izle, 4'te 4.
İzliyorum aşkım. Neredesin? Yoksun lan sen.
İlk önce şunu halledelim.
Ha tamam. Oğlum ben.
Aa.
Aa. <laughs> Memo takımından bir katledildi gelmez inşallah. Gelmez değil mi? Gel.
Geldi be.
<laughs> Dur koşuyorum oraya. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Oynadık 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 oynadık. Bok orada bekleme ya.
Aga çok stunlıyorlar ya.
Bildim ya.
Yazacağına oyna ya. Yazacağına oyna.
Memo geldim aşkım.
Hortum at. Allah bir hortum.
Abi, ne yapayım götümden mi çıkarayım?
Çıkar bir şey yap. Hortum ort. Oo ama Doğan ben böyle bir hortum görmedim.
Abi vurma da adam yetişmedi zaten.
<laughs> Aha.
Evet. Aha şuradan şey geldi.
Kardeşim sen bana yetişebileceğini zannediyorsan eğer, adaletin tutuşturunu verelim sana. Slow'umuzu ye. Ölsen bir kardeşim. Aa gel Jax'a gel.
Ben ejderha diyorum. Param toksik geldi. Lan Kata'nın ultisine bak, çok değişik lan Kata'nın cesedi. Aa ultisi. Helal. Götümüzden ter akıyor şurada, heriflerin yaptığına bak.
Katı öncesi var bu ne lan? Ha, Evelyn öncesiymiş o. O doğru ya, base atmayacağım şimdi.
Kanka Kata dimdik ayakta duruyordu bildiğin ölü halde.
Harbi.
Yeni ölü.
O da ortamı tutturman lazım. Tamam.
Aa flash da attım bak. Abi bak şimdi bir...
Tutturma attım.
Çok iyi.
Güzel Lux. Aha tamam, şimdi lose burası. Ama hızıma kimse yetişemez ki benim. Ultim geliyor lan, oynadım buraya. Hay sıçacağım Ekko ya. Bir gitme. Vallahi bir gitme be. Ekko çok fena kaçıyor ya.
Şunu almalıyız ya.
Aga farm'a devam, başka bir şey yapmayacağım. Zaten öndeyiz. Aga benden kaçamazsın ki ya. Yapma işte. Oha ultim çok vurdu lan. Keşke ultim atmasaydım. Neyse sıkıntı yok.
Doğan ne yapıyorsun kanka?
Ney?
Telefona bakmayın yeter, bırak artık, cidden yeter.
Lan 2 saniye önce de oğlum, 2 saniye lan.
Ay 3 saniye gel.
Oğlum
Adamları keserdik. Salak saçma bir şey yapma. Kapa şu telefonu yeter ya. Vallahi sinir ettin.
ya, engelleyeceğim şimdi.
Engelle şu gruptakileri.
Mallar ya, kafayı yiyeceğim.
Ben base atmayı unutmuşum. <laughs> 3300 gold birikmiş. <laughs>
Kafanı sikeyim ya. Hacı ben çok ölmüşüm ya. Nasıl böyle olmuş ya? 3-4 kere boş öldüm. Dur ben sola ejder bağ yapacağım. 2 tane can çalmam var. Bok güzel bu arada.
Tamam.
Sikimin kralısın.
Beyler geri Yasuo'yu repleyin. Helal lan, kill aldı.
Oha.
<laughs> İyi bir de Evelynn yani farm yapmayan çocuk.
Bizim adam kim aldı?
Ona şaşırıyorum.
Oha. Ya ne yapayım? Çek beni.
Oynasana kanka.
Oğlum koşmaya çalışıyorum.
Oy güzel kaçtı. Tamam öldü.
Bugün de ölmedik Allah'ıma şükür. Ama öldük ama.
Ah be.
Ben bok gibi oynuyorum.
Bu videoyu her şekilde yensek de kaybetsek de paylaşıyorum bu arada.
Kardeş oğlum biz taş yok. Korum.
Çok iyisin.
Anan. Geliyorum oraya.
Güzel. Oyna off. Off. Aha.
Abi ben niye ölüyorum? Benim eşlik edemiyorum.
Aga bizim off.
Aha adamlar.
Lan amına. Abi kaç defadır ölüyorum sikeceğim ya. Abi bu ne? Anlamıyorum yani.
Benim hasarım az.
Yani şimdi bir
Doğdun hadi gel.
Oğlum.
Ulti atıyordum, havada animasyonu kaldı.
Güzel 18 olduk. İtemim de bitmiş.
Ben bu gold'u ne yapacağım peki? Tam 4K'dayken işaretledim bir de.
Söyler lan sana götüne sok.
Botu satsam mı acaba? Hı, ne diyorsun?
Ne bileyim ama ya.
Bot satarsam çok mu yavaş olurum? Çünkü ben fena hızlıyım.
Olabilir yani. Ne bileyim.
Hızım bayağı öne geçirdi beni bugün. Bu maçta. Bu arada ward lazım şu arkaya da. Aha. Bir dakika ya, ben şöyle bir şeye deneyeceğim. Ya şaka yapıyorsun Kata ya. Dön şuraya. Kata ya, kafanı sıçayım. Niye çalmaya denedin ya? Flash'ım gitti. Ve 9 mu deniyorsun? Uy çok iyiydi.
Kaçıyordum da herif ulti attı.
İyiydi.
İyi oynadık da.
<laughs> Evelynn 2'de 2 mi diyorsun? 3'te 3 mü diyorsun? Peki yok mu bunu çalmam şimdi? Hop. Güzel ya, yendik oyunu.
Güzel güzel. Tamam bitir bitir. Daha da voleybolcu oldu.
Bir açalım MVP sonunda. 5K gold yani 43 dakika bu maç nasıl sürdü? Bizim takım öyle bir feed dedi, biz öyle bir taşıdık ki. Ama Garen'i de özlemişim biliyor musun?
Ben Yasuo'yu çözemedim. <laughs>
Garen'i bayağı özlemişim, güzel maçtı. Hadi bay bay.